Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasında gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla, senli gözyaşlarımla. Büyüyordun gözlerimde, yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde gizli duam gibi. Kaç adım uzaktı yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şurada, sol yanımda ya da senli satırlarda ya da seni anlattığım sayfalar dolusu mısralarda. Vardır her aşığın yüreğinde bir sevdalısı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedinde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğini hapseder, kimi asar duygularını en ücrada. Kardelen misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektir Rabbine. Güneşi görünce öleceğini bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğini yüreğime.